Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün anlatımlı Rapid serimize devam ederek lichess.org üzerinde 10+0'lık bir oyun oynayacağız. Rakibimiz gelirse tabii ki. 10+0 rakip geldiğinde aslında keyifli bir tempo. Ancak internetteki oyuncuların büyük bir çoğunluğu yıldırım tempolarını tercih etmeye çalışıyor. Evet, rakibimiz geldi 2531 ratinginde. Bizim ratingimize çok yakın. Burada önce at F3 oynayalım. Şimdi fil G2 oynayalım ki rakip E5 yapamasın. Fil G4 geldiğinde de CD5 alacağız. Bu İngiliz'e karşı Slav formasyonunu oynadı rakip. Biraz hızlı oynuyor. Biz de bir açılışı bildiğimiz için bu bölümleri çok fazla yavaş oynamaya gerek yok. At E5. Şimdi fili D7'ye dönebiliyorlar. Bazen C8'e döndükleri olabiliyor. At C6 gibi bir hamle var mı? Hani bu fili at karşılığı verip ondan sonra bütün merkezi piyonlarını siyaha dizme gibi bir sistem var mı bilmiyorum. Fili D7'ye dönmeye karar verdi. Rok atıp devam edelim. Normal bir şekilde. Burada D4 ile atımı koruyacağım. Alsaydı D ile alacaktım ve at kaçtığında ben de D5 piyonunu alacaktım. Öyle oynamadı tabii ki. E6 ile artık bu fili zincirin içinde tutacağım ben dedi. Alırsan al dedi. Bu gelişme problemi yaşayan filimi almış olursun diyor. O yüzden onu almayacağız tabii ki. At C3 ile gelişimimize devam edelim. Burada tabii hesaplanması gereken şu var. At C3 oynadığımda rakip at E5 alırsa ben D5 aldığımda at G4 ile gelip piyonumu düşürebilir mi? Ama o takdirde ben E4 oynayabilirim. G4'teki atı istiyorum. Ben de D5 piyonunu alırım. Evet, sorun yok. At C3 ile devam edelim. <clears throat> Fil D6 oynuyor. Böylece artık tercihini yap diyor bize. Fil F4 ile koruyacak mısın? Filimi alacaksın, gelişemeyen fili atımı alacaksın diyor. Kararını ver diyor. Ya da atı geriye mi kaçacaksın at F3 ile diyor. Şu anda piyon kazanmak istiyor. At E5 aldıktan sonra D5'e fil E5 alarak piyon kazanmak istiyor. Burada tercihimizi yapmamız lazım. Belki E4 sürüp biz de rakibin hazır şahı ortada şu anda rok atmamış diye merkezi açmaya çalışacağız. <clears throat> Ya da fil F4 ile gelişeceğiz. Bilemiyorum şu anda. Fil F4 oynasak at H5 gibi bir hamle var mı acaba? At H5 fili. Fil F4 yoktur at H5. At F7 var herhalde ona. Fil F4 at H5'e at F7 var. Şah F7 aldığında fil D6 alabiliyorum. At F4 aldığında vezir boşta zaten. Fil F4'ümüzü de oynayalım. Rok atarsa yine at F7 var galiba. Evet, şu anda at F7 istiyoruz. O yüzden bu E5'teki atla alakalı bir karar vermesi gerekiyor rakibimizin. Yani daha doğrusu E5'teki atı alacak mı? Alacaksa fili alabiliyor bir tek.
Onun bir ayırdına varması lazım. O esnada biz belki E4 ile merkezi açma imkanı yakalayacağız. Vezir B8. Şimdi vezir B8 hamlesine karşılık ben atımı örneğin D3 gibi bir kareye kaçsam hem D4'ü alabiliyor mu diye hesaplamam lazım. Hem F4'ü aldığında rakip zaten, gerçi evet at D3 söz konusu hamlelerden biri olabilir ama at B5 hamlesine de bakmak lazım. At B5'e karşı çünkü at E5 aldığı takdirde at D6 alıp şah çekip vezir D6'ya D5 ile taş kazanıyorum. Ondan dolayı at B5 at E5 alamıyor. At B5 file 5 D5 aldığında at E5 alırsa o zaman da açmaza girmiş oluyor ama B5'teki atımı istiyor. At B5 hamlesi hoş gözüküyor yine de gözüme. Peki daha önceden tasarladığımız E4 hamlesini bir daha gözden geçirelim. E4 dokunmazsa eğer E5'ten alışlar yapmaya kalkarsa ben de D5'i alabilirim. O yüzden burada bu noktaya müdahale etmesi lazım. E5'ten bir alış yapması lazım. At E5 aldığını varsayıyorum E4'e. D5 alacağım. File 5 aldığı takdirde file 5 alacağım. Bence iyi. E4 at B5'ten daha da iyi herhalde. E4 E4 ha pardon. E5'i alamıyor demiştik. Ben D5'i alıyorum demiştik. E4 sürdüğüm takdirde D ile aldığını varsayacağız o zaman. O da iyi. D ile aldığında çünkü atla alabiliyorum. E5'i alırsa herhangi bir şekilde alıyorum piyonla. Evet, kolay olmuyor orayı oynaması. Merkezi açmam lazım diye hissediyorum. E4 ile bir <clears throat> merkezden girişim elde etmeye çalışalım. Şimdi süreler, rakibin tabii 9 dakikası var. Biz bayağı süre kaybettik. Bizim 6 dakikamız kalmış. Rakibin 9 dakikaya yakın bir süresi var. 8 dakika 45 saniye gibi bir süresi var. Ama şimdi E4 sürüşünden sonra burada ciddi bir karar vermeli. Yani rakip filiyle G4'e, ondan sonra D7'ye gitti. Ardından E6 sürdü. O esnada biraz zaman kaybetti. Biz de o zaman kaybını avantaja dönüştürmek için böyle oynama kararı aldık. Şimdi at E4, D6'daki fili rahatsız ediyorum. Verirse de alacağım. Yani burada örneğin rok atarsa alacağım D6'daki fili. Ondan dolayı yine dikkatli olması gerekiyor. E5'ten alışlar yaparsa onu hesapladık zaten. O yüzden herhalde at E4 alacak. At E4'e fil E4 yine rok atamıyor diye görüyorum. D7 boşta.
File 4'ten sonra E5'i alırsa D5'ten sonra yine rok atamıyor. D7 boşta. O yüzden herhalde rakibe rok attırmamayı başardık. İngiliz'de yine İngiliz oynadığım başka bir videoda, anlatımlı Rapid serisi videosunda yine buna benzer bir şey olmuştu. Rakip rok atamamıştı. Hızlıca biz merkezi açmıştık. Çok hızlı kazanmıştık oyunu. Aslında her açılışta, her sistemde rakip işte gelişim ilkelerine uygun davranmadığında acaba merkezi açıp şahını ortada yakalayabiliyor muyum diye kontrol etmekte fayda görüyorum. Burada da bu hamlelerle bir miktar avantaj elde ettik herhalde. Evet, file 4. Şimdi E5'i aldığı takdirde D ile alacağım. Bunu da otomatik hamle olarak koyalım. At E5 alırsa D5, file 5 alırsa file 5, vezir E5. Yo, gerek bile yok. Fil B7 alabiliyorum zaten. Yo, vezir E5'ten sonra fil B7 alabiliyorum. Oraları hesaplarız ama sonuçta istediğimiz şey biraz oldu. Çünkü rakip kolay kolay rok atamıyor. Şahı ortada yakalanmış olabilir. Evet, aldı. Biz de D ile aldık. Şimdi file 5 aldığı takdirde bakacağız. Çünkü rok yapmasına müsaade etmemeye devam edebiliyorum. D7 boşta olduğu için, bu vezir D7'ye bastığı için kısa rok yapıp rahatlayamıyor. Evet, bu anı çok dakik değerlendirmem lazım. Yoksa rakip materyali aldı şu anda. En dakik hamleyi bulmam lazım benim burada. Fil B7'ye bakayım. Vezir B7, fil E5. Ters renkli fil. Benim de beyaz karelerim zayıf olmaz o. Alıp alıp fil B7 alsam kale B8 gelecek. Kale B8 geldiği takdirde ben kale E1 oynasam vezir B5 gibi bir hamle yapabilir. Fil E5, vezir E5, fil B7 bir cebimizde dursun. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Onu kontrol edelim. Şu olabilir. Fil E5, vezir E5, kale E1 olabilir. Niye B7'yi alıyorum? Zaten kaçmıyor B7. Orada vezir B5 gelse belki vezir D6 oynarım o zaman. Evet, o daha iyi herhalde. Bunu alalım. Sonra kale E1 mi oynayacağız? Kale E1 güzel gözüküyor. B2'yi alırsa ben kale B1 basıp B7'yi aldıktan sonra benim hatam çok daha hızlı geliyor. O yüzden ondan çekinmiyorum. Burada B7'yi almadan kale E1 oynayacağım ve fil çarpı B7, belki fil C6 gibi tehditleri ortaya koyacağım. Rakibin şahını ortada yakaladığımız için bir piyon feda etmek buna değer diye düşünüyorum.
Ama işte dakik olmak gerekiyor. Yani <clears throat> dakik olabildik mi, en kuvvetli hamleleri bulabildik mi ondan emin değilim. O yüzden maç bitince analiz ederiz en kötü. Ama şu anda prensiplere uygun oynadığımı düşünüyorum. Vezir D6 ile rok yapmasını engelleyeyim. Fil B7 ile işimiz yok şu anda. Vezir B6, Vezir D6 daha kritik bir hamle. Vezir B6 geldiği takdirde de Vezir A3 oynarım. Yine problem yok. Vezir B6'ya Vezir A3 oynayacağız. Kısa rok atmadığı takdirde ben bir piyon geri olmuşum olmamışım onun çok bir önemi olmadığını düşünüyorum. Çünkü şahı ortada kaldı. Belki kale ED1 ardından kale AC1 gibi hamlelerle D7'deki hedef halindeki file de baskı uygularız. Vezir B6 oynarsa değişmeyeceğim vezirleri. Yani veziri A3'e çekeceğim. Veziri her ne kadar veziri değiştiğimde B7'yi alıp piyon eksiğimi kapatıyor olsam da şahın ortada kalması daha önemli gibi geliyor bana. O yüzden burada dakik olmam lazım. Dakiklik daha önemli. Ama riskli tabii. Yani sonuçta risk alıyoruz. Materyal veriyoruz. Bir şey çıkaramazsak ya da rakip düzgün bir şekilde tutmayı, savunmayı başarırsa konumu, o takdirde materyal geri kalacağız. Bu riski göze aldık. A5. Vezir B4 istiyor. Vezir B4 istiyor. Vezir B4 gelirse en kötü vezirleri kırışıp B7'yi alırım. O yüzden acaba kale ED1 ardından kaleye AC1 mi yapsam diyorum. Ya da doğrudan kale AC1 yapmayayım. Kale A1'de dursun şimdilik. Belki A3 oynamamız gerekebilir ileride. Bu A5 biraz canımızı sıktı. Yani rok atamamasını istiyordum ben onun. Ama ısrar ediyor rok atma konusunda. Rok attığında da bir şey elde etmemiş oluyoruz. Kale ED1 yapayım. Vezir B4 gelirse alırım alır. Fil B7 alırım. Kale A7 gibi bir hamleyle herhalde basar. O takdirde de fili kaçarım ama eşit oluyor herhalde. Bizim vezir kanında bir piyon fazlalığımız oluyor. Onun şah kanında bir piyon fazlalığı oluyor. Şöyle olabilir. Kale ED1. Ha, tamam ya, ne roku? Rok atamıyor ki zaten. Ben hayal görüyorum. Vezir B4 geldiğinde veziri kaçıyorum bir yerlere. D3'e, M3'e ya da F3'e. Ondan sonra rok atamıyor ki rakip zaten. D7 boşta. Tamam. Tamam. Onu gördük. Her şey rok attırmamak için. Kale ED1.
Kale D6 olabilir. Ardından vezir D3 olabilir. <coughs> Evet, süreyi de kontrol edelim. 3 dakika 20 saniyemiz var. Rakibin 4 dakika 20 saniyesi var. Evet, en azından o 3 dakika olan süre farkını 1 dakikaya düşürmeyi başardık.
Güzel mi? Bunlar
Rakip hızlı oynuyordu çünkü. Ama
Benim
baktı şahı ortada kaldı. O da düşünmek zorunda kaldı.
Neyse ki buraya düştü. Burak Burak, çıkarım gibi görünmüyor.
Vezir B4, vezir D3 ya da vezir F3 oynayacağım. Vezir D3 daha iyi. D7'yi isteyerek geliyoruz. Tehditle geliyoruz. Hop. Kale D8 oynayıp rok atmak ister.
Yani demek istediğim şey şu, bu yaşta geliştirdiğinizden yolculuğunu satarsanız ergenliğe geçtiğinizde
A3 yaparım. A3 yaparım. Vezir E7 gelir.
gelişmeyi bırakmazsanız, ama satmazsanız daha fazla kayboluyor.
Ama rok atamaz. Fil H7 var. Vezir D3 oynayalım. Fili kaçtığı takdirde örneğin fil C6 ile fil kırışmayı teklif ederse kırışacağım tabii ki.
Bunlarla
Çünkü vezir D7 alabiliyorum devamında. Evet, onu yapmadı. Şimdi kale D8 ile tuttu. Biz de artık A3 mü oynayalım?
Yapmayacağım. Son haftalarda
A3 vezir E7'ye kaçmak istiyor zaten. Kale AC1 gelelim. Rok atacağını zannetmiyorum. Fil H7 var.
parmaklarınızı görmeyebilirim arkadaşlar. Lütfen
Fil H7 yaparız. Rok yaparsa. Kale AC1 tehdit kale C7.
Bugünkü esas konu dinlemek isteyenlerin
Bundan dolayı yine dikkatli olması gerekiyor da yani az önce bizim hayal ettiğimiz konuma göre çok daha toparlanmış,
bu.
eli yüzü düzgün bir konum oldu siyah adına.
Teşekkür ederim.
Hiç rok atamamasını biz bekliyorduk çünkü.
Bu arada
Hiç rok attırmamaya çalışıyorduk. Onu başaramadık.
bu dersten sonra
O kadar da büyük bir hata yapmamış demek ki açılışta.
ben çok heyecanlıyım. Benim için en iyi vermişsiniz.
Risk aldık.
Efendim Nazlı?
Ve rok attı. Alıyoruz fil H7. Şah 8'e file 4 geri dönüyoruz. Çünkü G6 tehditleriyle uğraşmak istemiyordum.
Arkadaşlar çok fazla şeyler söylemeyeceğim çünkü sizler de Efendim?
F5. Cüretkar bir hamle. Fili G2'ye döneyim. Bir şey yok herhalde. Fil A4 mü istiyor? Fil A4 oynayabileceğini zannetmiyorum. İki tane kaleyi alırım. Fili G2'ye döneyim. Niye G2'ye dönüyorum? Başka güzel yer olmadığı için G2'ye dönüyorum. Tamam. Şimdi fili A4'e açtığı takdirde ben alacağım bu kaleleri artık.
Beğendiğinizi, yazdığınızı düşündüğünüz
Son sıradan zayıflık yaşar, yani son sıradan problem yaşar mıyım bilmiyorum ama iki kaleye vezir olmuş olacak. Veziri verip iki kale almış olacağız. Onun şahı da çok güvende olduğu söylenemez. Ondan dolayı evet, yani rok atmak uğruna o açılıştan kaptığı piyonu geri vermek durumunda kaldı rakibimiz. Ve o piyon H piyonu. Yani şahı bir miktar zayıf bırakan piyon. O yüzden mümkünse veziri iki kale karşılığında da vermeyeyim. Vezirleri değişerek de veziri vermeyeyim şeklinde düşünüyorum. Vezir lazım bana. Rakibin şahı zayıf olduğu için. Bizim şah güvende onunkine göre.
Ali Burak
E5.
Buyurun.
Sesini açıyorum. Tüm bölümünü geçen çok güzel etmişsin.
E5 vezir E2 oynayacağım. Çünkü hem E5'i istiyorum hem vezir H5 şah ile büyük sıkıntıya sokmak istiyorum. Bence bu E5 hamlesi iyi olmadı onun adına. Hem bunu istiyorum hem vezir H5 ile şah çekmek istiyorum. İki tehdide birden önlem alabiliyor mu bilmiyorum. Belki E4 sürer, vezir H5'e şah G8 kaçar da fil D5 şah çektirtmez. Böyle bir şey olabilir. E4 sürecek, evet, böyle geldi. Bizim fil nereden oyuna girer adlı yarışma programına hepiniz hoş geldiniz. Ya da niye fili oyuna sokmayla uğraşıyorum? Böyle böyle gelip fili istesem olmaz mı? Olur, iyi de olur. Güzel de olur, hoş da olur. Kale C4, fil B5, vezir H5 şah. Oluyor. Kale C4, vezir kaçtı. Kale CD4. Fil B5 oynarsa vezir H5 şah çekerek vezirimi açmazdan çıkacağım. Ondan sonra onun vezirini bedavaya almış olacağım. Böyle yapınca da kale o zaman işte vezir E7 oynadığı için işte buradan açmaz alır.
Çok teşekkür ederim.
Hatta önce vezir H5 ile şah çekerim. Şahı G8'e getirtirim. İstediğim yere getirtirim yani şahı. Ondan sonra kale C7 giderim. Evet, hızlanmam da lazım biraz.
Daha net, daha belki Çok öğrenci oldum.
Kale C7. Fil E8 mi var?
Çok teşekkür Sen de
Fil E8 hoş değil ya. Fil E8 varsa hoş değil.
Bilmiyorum. Artık
Yani şu anda hiç taş değişmek istemiyordum bu kadar aktifliğim varken, şahı zayıfken. Taş değişmeye mecbur kalıyorsak fil E8'den sonra hoş değil.
istemiyorum.
Uf. Fil E8. Aha, onu yapmadı. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Çünkü fil C4 tehdit, fil B5 tehdit. Kale H6 oynarsa fil C4 oynayacağım bir tur. Ondan sonra belki vezirimi kaçacağım. Bir şeyler kazanmaya yaklaşmış olabiliriz. Materyal, mat tehdidi. Burada evet hızlanıyoruz. Rakibin de süresi az. Bir hani stabil bir üstünlüğümüz vardı açılışın başından beri. Ama işte rapid tempo, her yeri doğru oynamaya devam etmek gerekiyor. Onu başarabildik mi emin değilim. Burada kale D6'nın olmadığından eminim. Fil C4 var çünkü. Fil E8 de artık olmuyor bence. Çünkü yine fil C4 var. Ardından şah F8 geldiği takdirde veziri H8 ile şah çekip mat ediyorum. <laughs> Kale H6 oynadı. Belki de tek hamleydi.
Şimdi vezir F7, vezir kessek aldı aldı. Kale D6 yok. O yok, bu yok. Kes vezirleri şimdi. Şimdi zamanı. Çünkü bu açmazdan D7'deki fil gidiyor. 34 saniye, 48 saniye. Heyecanlandık. Heyecanlanmıyoruz. Sakiniz. Ben iyiyim. Ben sakinim. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben sakinim. Ama açmazdan taş kazandık herhalde. Vezir D6, kale D6 yok. Çünkü vezir boşta. Kırışıp kale D6 da yok. Taş maş kazandık. Süresi de bitiyor.
Konumdan
Ben sakinim. Ben sakinim.
Anlıyorum ama cevap vermek istemiyorum. Çünkü hikayeyi anlatmak için. Ama buralarda hiç cevap vermiyor.
Vezir E5.
Anlamış
Bu ne şimdi? Aldık.
Nedeni
Kaleyle aldığı takdirde buradan mat ettik. Evet, güzel oyundu baya. Hemen analize geçelim.
ama
C4, C6 bu Slav Caro-Kann Defensive System'mış adı. Caro-Kann Defensive System. English Opening Caro-Kann Defensive System. Evet, rakibimiz de analiz etti. Bu eskiden başka sitelerde şey vardı. Analiz odağını almak, talep etmek gibi bir şey vardı. Ondan sonra sizin analiz ederken, rakibinizle birlikte analiz ederken hamlelerinizi örneğin sizin kendi ekranınızda oynattığınız hamleleri rakip de görüyordu falan. Öyle bir şey vardı. Lichess'te o var mı bilmiyorum. Haberim yok. Öyle bir şey olsa aslında güzel olacak rakibimizle. Gerçi rakibimizle hani buluşup özellikle oynayıp analiz ediyorsak o durumda bir study oluştururuz. O oyundan klonlanmış, klonlama var sonuçta. Klonlayıp bir çalışma oluştururuz, bir study oluştururuz. O study'de ikimizi de yönetici yaparız. Ondan sonra oradan analiz edilir diye düşünüyorum. Neyse, biz CD5 alıp AT5'imizi gittik. Fil D7, Rook, at C6, D4, E6. Burada at C3 oynadık. Tamam, sorun yok. Rakip fil D6 geldi. Fil F4 oynadık. At çarpı D7 de olabilir diyor makine. Hatta daha büyük üstünlük veriyormuş. Yok. Çok fark etmez herhalde buralar. Fil F4 ile taş gelişiyorum. Niye kötü olsun? Şimdi at D7 kaçırmışız. At D7 niye o kadar etkili? Ben E4 oynadım ama at D7 niye bu kadar iyi? Bir bakalım, kontrol edelim. At D7 oynadım. Atla alır herhalde. Atla alınca fil D6 da alıyormuşum. Vezir D6 alınca E4 sürüyormuşum. Rok atıyormuş. D5'i bırakıyormuş. Tamam, D5'i bırakmamak için burada böyle alsın o zaman. At B5 şimdi geliyormuşuz. Vezir B4, at C. Ama bu zor bir varyant şimdi. Hani taşları
Çok konuşuyor.
Yani hani
Bunu paylaşmak.
vezir B8 zaten hani fil G4 fil D7 gelip E6 sürerek ben bu filmi sana satmaya çalışıyorum. Merkezdeki aktif atına satmaya çalışıyorum diyor. O yüzden aklıma gelmedi bu at çarpı D7 hamlesi nin iyi olabileceği. Ardından E4 ile konumu açtığımız için fil çiftini alıp konumu açtığımız için, gerçi fil çifti de değil. Ardından D6'da kırışma yapıyoruz. Siyah renkli filleri kırışıyoruz ama kalan filimiz, G2'deki filimiz çok aktif oluyormuş o varyantta. Ondan dolayı avantajlı oluyormuşuz. Onu görmedik. At B5 de olur diyor. At B5'i gördük. Ama E4'ü daha iyi gördük. E4 oynadık. Ve pozisyon eşitlendi bir anda. Evet, üstünlük kaçtı işte. Yani her ne kadar çok iyi oynamışız, kusursuza yakın oynamışız gibi hissetsek de işte kazandığımız maçları analiz etmenin böyle bir güzelliği var. At çarpı D7 1.8 oranında üstünlük veriyor makine. 1.1 oranında at B5 hamlesi üstünlük veriyor. Benim oynadığım E4 hamlesi 0.3'e kadar düşürüyor oranı. Yani ciddi bir hata. Ondan dolayı hani üstünlükten vazgeçmek gibi. Çünkü savunması varmış. Tabii ağır partide bunun ayrımına daha rahat varılabilir. Rapid olmasından da biraz kaynaklanıyor ama bahane değil tabii ki. Kazandığımız oyunları dahi analiz etmemiz lazım. Detaylı bir biçimde analiz etmemiz lazım. D çarpı E4. Şimdi at çarpı D7'ye kazanıyormuşuz. Bizim at çarpı E4 de kazançmış. Sonrasında demek ki biz bir yanlışlıklar yaptık yine. Çünkü rakip rok atabildi ve sorunda aşırı fazla yaşamadı. Bakalım doğru oynadık mı devamına. Fil E4 değil, at D7 almam gerekiyormuş yine. Yine at D7 almam gerekiyor. Fil E4 alınca rakip at E5 alıyor. D5'e fil E5. Burada fil E5 de, burada vezir F3 tek üstünlük veren hamleymiş. Aksi takdirde eşitliyormuş. Ya da belirsiz bir konum oluşuyormuş. Tek üstünlük veren hamle vezir F3. Ne oluyor vezir F3'e? Fil F4 alırsa fil B7 var. Ben de kale alıyorum. Mesela. Burada da vezir F3 kaçırmışız. Yani konumsal anlayışımız burada rakibin işte biraz zaman kaybetti açılışta. Dolayısıyla yani zaman kaybedince aynı taşla birden fazla kez oynayınca rok yapması gecikti. Sen hızlıca rok attın. Dolayısıyla senin merkezi açman lazım diyor bize konumsal anlayışımız ama bir de işte dediğim gibi dakik olma olayı var. Dakik olamamışız gördüğünüz gibi. Vezir F3 hamlesini kaçırmışız. Daha öncesinde at çarpı D7 kaçırmışız birkaç yerde. Ondan dolayı konumsal anlayışın ve taktiğin birleştiği zamanlarda çok iyi oyunlar ortaya çıkarabiliyoruz. Aksi takdirde hani sadece konumsal anlayış da yeterli olmuyor tabii. Şimdi fil çarpı 5, vezir çarpı 5, kale E1 oynadık. Burada rok atamıyor. Tamam. Vezir A5 geldi. Vezir D6 oynadım ben. Vezir D4 daha iyiymiş.
Evet, vezir D4 güzelmiş gerçekten. G7'ye saldırıyor ve rok atarak koruyamıyor G7'yi. D7 boşta olduğu için vezir D4 daha güzelmiş. Çünkü vezir D6'ya vezir B6 onu gördük. Vezir A3'ü de gördük. A5 oynayınca kale E D1 oynadım ben ki iyi hamlelerden biri. Tamam, sorun değil ama belirsiz bir konum oluştu. Yani burada fil C6 ya da kale C8 oynasaydı pozisyon belirsizliğini koruyacaktı. Ama zaten bir piyon önde olmasına rağmen 0-0 veriyorsa bu belirsiz ya da siyah, beyazlara kompansasyon var demek. Ondan dolayı umut vadeden bir konumuz olduğunu söyleyebiliriz. Vezir B4 gelince al diyor, ben almadım. Vezir D3 geldim. O da normal bir hamleymiş. Yani alınca alıp kale D4 diyor. O aklımdan geçmedi. Vezir D3. Kale D8. Kale C1. Kale AC1. Burada evet fil H7 aldık. Şah 8 hemen file 4'ümüzü döndük ki kale C4 çok daha iyiymiş. File 8 oynuyormuş ama kale C4'e karmaşık bir konum oluşuyormuş. Örneğin kale C4'e rakibimiz vezir B6 kaçtığında kale H4'ten sonra maç bitiyor.
Çocuğum oldu.
O yüzden kale C4'e file 8 ara hamlesini bulması şart. Buradan kale aldığımda ben, o da buradan kale alıyor. Sonra ben filimi kaçıyorum tempoyla. Bu konumda beyaz üstünmüş herhalde siyah şahın güvensizliğinden kaynaklı. Örneğin 4. yatayda kaçmak zorunda. Vezir C5 kaçarsa buradan mat oluyor. Hemen mat oluyor buradan. Ondan dolayı zorlayabilirmişiz bu şekilde oynayarak ama biz hemen file 4 döndük.
Tamam, böyle
F5, fil G2, E5 bu iyi olmadı. Evet, E5'in iyi olmadığını hissetmiştim. Çünkü vezir E2, vezir E2'de de en iyi değerlendirme yöntemi değilmiş. Çünkü vezir E3 daha iyi diyor. Vezir E2'ye E4 var diyor.
Bunu daha
Vezir E2, E4, kale C4 oynadığımda tek hamle vezir B6 diyor.
söyler misin?
Vezir B6 oynadı mı rakip? Vezir E7 oynadı. Vezir H5 şah çekip kale C7 geldik. File 8'i gördük burada. Rakip görmedi. Ben görmüştüm. Mecburen taş değişmek durumunda kalıyordum. File 8 oynasaydı.
Sen de
Ve hiç istemediğim halde. Taş değişmeyi hiç istemediğim halde. Çünkü şahı zayıf. File 8 oynasaydı mecburen veziri alacaktık. Burada kale D1 alsaydı tehdit altındaki vezirimle geri dönüp alacağım için o da gelip benim vezirimi alacaktı. Ben burada kaleleri karışıp H3 ile hava deliği açmam lazım. Yani B7'yi toplayayım desem şah çekiyor. Fil F1 kapatınca da fil F3 gibi bir hamle ya da fil G4 fil H3 fikriyle oynayabilir. Çok üstün kalır. Orada materyalin önemi olmaz. Beyaz kalelerimiz, şahımız çok zayıf kalır. Ve yani dolayısıyla fil E8'i bulabilseydi kaleye 7 almak zorundaydı. Bunu alınca da kaleleri kırışacaktık az çok. Zorunluydu. Sonra H3 oynayacaktık.
Hayır.
Şimdi hiç istemediğimiz bir konum oldu. Az önce vezirimiz içeri dalmıştı, şahı zayıftı, kompansasyon çıkarmaya çalışıyorduk. Oradan belirsiz bir, hatta belki siyahın üstün olduğu bir oyun sonuna geçildi. File 8'i evet bulmalıydı rakip, onu kaçırdı gözden. Böyle oynanınca hemen file F1'imizi geldik. Kale F6 oynanınca hemen bitti parti file F1'den sonra. Kale H6, fil C4 şah, şah H8, vezir F7'yi de bulduk. Artık kayıp pozisyon rakibimize. Vezir E5 gelince kale D çarpı D7 alınca da vezir G8'den mat ettik. Çok enteresan bir oyundu. <clears throat> Aslında kazandığımız oyunları da analiz etmenin önemini görmüş olduk. Gördüğünüz gibi hani gayet hani Lichess'in
Sen başladın.
Rapid'inde, yani rapid zaman temposunda puanı gayet yüksek olan bir oyuncuyla oynadık. 2531 seviyesindeki bir oyuncuyla oynadık. Ama ve kazandık oyunda ama bir sürü hata yapmışız. Rakip de bir sürü hata yapmış. Bir yerde tek file 8 hamlesini görmemiş. O yüzden hani kazandığımız oyunları da analiz edelim ki bir sonraki oyunda ya da buna benzer konumlar oluştuğunda kendimizi daha geliştirmiş olabilelim. O konumda daha sağlıklı, daha doğru analizler yapabilelim. Bu da oyun gücümüzü artıracaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.